Ekmek fiyat tarifesi uygulama süreci derhal hızlandırılmalıdır. Bu uygulamanın meydana getirdiği mağduriyetler derhal son verilmelidir. Bir diğer konu ise fırın işletmelerinde haftalık izin uygulaması için kamu tarafından çıkarılacak bir yönetmelik veya yasa ile mümkün gözükmektedir. İstanbul Fırıncılar Esnaf Odası olarak bu konuda geliştirilecek her türlü projeye katkı sunmaya hazırız. Altını çizmek istediğim bir diğer husus ise fırın işletmelerimizde çalışacak personel bulmakta yaşadığımız zorluklardır. Bu konuda kamu kurumları ile işbirliği içerisinde belirli teşvikler ve mesleği özendirecek uygulamalar ile çözüm üretilmesi tarafındayız. Bu konuda ilgili bakanlık ve yetkili kurumlarının desteğini beklemekteyiz. Kısaca değindiğim bu konuları, bu konuların yanında birçok farklı sorunumuzun en kısa sürede çözüme kavuşturulması talebimizi yineleyerek hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Tarifelerimizi zamanınızda verin. Tarifelerimizi bekletmeyin. Biz enflasyonun sebebi değiliz. Nedeni de değiliz. Sonucudur ekmek fiyatı. Ekmek fiyatlarında bu beklentiniz bizleri mağdur etmektedir. Dolayısıyla biz halkla karşı karşıya kalmaktayız. Açıklanan altı buçuk liralık fiyat reel fiyat değildir. Siz İstanbul'da altı buçuk liralık ekmek fiyatı bulamazsınız. Müracaatlar var komitenin size. sekiz lira kilo fiyatı kırk lira diye. Bunu uygulamaya geçirin. Yarın meclisiniz var. Sizden bir özeri bekliyoruz. Yarın bu mecliste bu kilogram fiyatı kırk liralık tarifemizi geçirin. Bekletmeyin bu fırıncıyı, mağdur etmeyin. Biz ürettiğimiz e, emeğimize çalışan büyük bir kesimi de e, bir fiil çalışan sektörüz. Buraya gelemeyen arkadaşların çoğu şu anda ya fırında ekmek arabasıyla sevkiyat yapıyor ya da tezgahın başında ya hamurun başında hamur yoğurmaktadır. Bizim müracaatlarımızı ciddiye alın. Ve biz e, enflasyonun sebebi de değiliz. Onun için e, yapılacak uygulamalarda eğer e, kamu elektriğe yüzde yirmi, doğalgaza yüzde yirmi şu anda bile zam yapıyorsa bunun bir neticesi olacaktır. Ekmek bir neticedir. Sonuç olarak seçim ekonomisi yapılmıştır bu ülkede. Seçim ekonomisi yapıldığından dolayı bazı fiyatlar baskı altına alınmış, başlıca un fiyatı baskı altına alınmış ve böylelikle Fırınlara un tahsisi yapılmış, doğru bir iş yapılmış ama bu seçim ekonomisi uygulanmasından dolayı bir, e, bu geldiğimiz süreçte fiyatlar arasında büyük bir fark oluşmuştur. Yani ekmek fiyatını sabit tutarak bu sektörü baskı altına alarak, halkla karşı karşıya getirerek bu işi yürütemeyiz. Ticaret Odası sivil toplum örgütüdür. Sivil toplum örgütü sivil olarak görüşünü beyan etmek zorundadır. Böyle hükümet böyle dedi, ee, bakanlık böyle dedi, Tarım Bakanı kızdı, vali Ankara'ya selam çakacak diye ekmek fiyatları sabit tutulamaz.
Ekmekte fiyat, ekmekte fiyat tarife belirleme süresini ne yazık ki az önce bahsettiğim bürokratik süreç gereğinden fazla uzatmaktadır. En iyimser süre maalesef iki aydır. Buna bir de fiyat belirleme komisyonlarının siyasi, siyasi endişelerle esnaf ve tüccarın artan maliyetlerini göz ardı etmesi, tarifeyi en kısa sürede verememesi özellikle İstanbul fırıncısını mağdur etmektedir. Bu mecburiyetler karşısında fırıncının tarife dışı yapmak zorunda kaldığı zamlar kamuoyunda haksız bir algı oluşturmaktadır. Değerli katılımcılar, sektörün talebi bu doğrultudadır ki bütün girdileri serbest piyasa koşullarına göre fiyatlanan bir ürünün satış fiyatının da tarifeye bağlanmaması, bağlanması ne hukuka, ne vicdana, ne de serbest ticaretin özü ve ruhuna uygundur. Hiçbir şekilde adil olmayan bu uygulamaya derhal son verilmelidir. Serbest piyasa şartlarında üretim yapan fırın işletmelerini yok olma noktasına getiren ekmekte fiyat tarifesi ortadan kalkmalıdır.
Ekmek ve fiyat tarifesi uygulaması ya kaldırılmalı ya da ticarete ve serbest piyasa koşullarına uygun hale getirilmelidir. Eğer söz konusu uygulama bu şekliyle devam edecekse, aynı şekilde yönetmelik ile belirlenmiş olan tarife belirleme süreci acil ve ilgili yönetmelikte yer alan çerçevede yürütülmelidir. Bugün içinde bulunduğumuz ekonomik durum ve piyasa koşullarında akşamdan sabaha üretim maliyetleri öngörülemez bir şekilde yukarı yönlü değişmektedir. Bizim talep ettiğimiz fiyat tarife yürürlüğe girene kadar geçen süre içinde anlamını yitirmekte, hiçbir uygulanabilir tarafı kalmamaktadır. Tekrar ifade etmek isterim ki tarife belirleme komisyonu sonrasındaki süre kati olarak hızlandırılmalı. Belirlenen fiyat komisyon toplantısını takip eden on beş günlük süre içinde derhal yürürlüğe girmelidir.
İstanbul Ticaret Odası'nda verimli bir toplantı yaptık. Ee, sağ olsun on ikinci komite biz bizi en iyi şekilde ağırladı. Kendilerine e, sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Gündem yoğundu.
Çözüm odaklı bir gündemle ilerlemeye çalıştık ama tabii bazı sorunlar öyle kolay çözülmüyor. İnşallah fiyat tarifimizi yarın meclis gündemine getirecekler. Bu anlamda Selim Bey'e güveniyoruz, inanıyoruz. Diğer komite üyelerine de inanıyoruz. Ellerinden geleni yapacaklarını biliyorum. O yüzden yarın sabırsızla tüm İstanbul tarifeyi bekleyeceğiz.
Bu tür toplantıların e, tabii mesleğimize, meslektaşlarımıza faydası olacaktır. Bu, bu toplantının da hayırlı olmasını diliyorum. E, konuşmacıları hep birlikte dinledik. Birçok soruna değindiler. Bence yeterince e, sorunlara eğ, eğilmediklerini görüyoruz yetkili kişilerin. Ve e, konuşmacıların da sorunları tam e, anlatılması gerektiği gibi anlatabildiğini düşünmüyorum. E, değinilmeyen bir konu da ekmek gramajı konusu. Mahalli fırınların, kara fırınların iki yüz gram ekmek üretmesi e, doğru değil. Hem işçilik maliyetini yükseltiyor, hem ekmek kalitesini bozuyor, hem ekmeğin erken bayatlamasına neden oluyor. Dolayısıyla birçok konuda eksiklikler vardı ama yine de birçok konu dile getirildiği için yine faydalı olacağını düşünüyorum.
Bugünkü yapılan ekmek ve unlu mamuller sektörüyle ilgili e, toplantı çok verimli bir toplantı oldu. E, hiç olmazsa e, bazı sektörel sorunları dile getirebildik. E, bu konudaki ilgili kuruluşlara bir takım mesajlar verebildik. E, Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi oradaydı. Bizim yarın ekmek tarifesiyle ilgili bir başvurumuz var. Bu başvuru yarın gündeme alınması, meclise getirilmesi yönünde tekrar e, talebimizi ilettik. E, bu çok önemli e, çünkü bu tarife beklemekte. E, bunun gibi sektörel bir takım sorunlarımızı burada ilgili müdürlüklerin de huzurunda dile getirildi. Herkes bir takım şeyler söyledi. Bu toplantıların ne kadar çoğalırsa o kadar faydalı olur. E, Ticaret Odası bizim üye olduğumuz bir kuruluş. Ticaret Odası sivil toplum örgütüdür. Sivil toplum örgütü olduğu için bu konulardaki talepleri en doğru şekilde yukarıya doğru iletebilir. Faydalı bir toplantı oldu. Devamında da fayda var.
İstanbul Ticaret Odası'nda gerçekleştiren on ikinci Meslek Komitesi'nin e, istişare toplantısından çıktık. Sektörümüz adına olumlu fikir alışverişleri olduğu kanaatindeyim. Sektörün sorunları istişare edildi, değerlendirildi, sorunlar masaya yatırıldı. Onların e, çözümlendirilmesi için, çözümlendirilmesi için e, tüm meslek, e, te, sivil toplum örgütleri ve meslek mensupları katkılarını sundu. Ben bu tip toplantıların daha sıklıkla yapılmasının fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Ee, sektörümde ilk defa bir toplantıya katılıyorum. Gerçekten kadınların da bulunduğu e, gayet düzgün üsluplarla gerçekleşen e, toplantıdan dolayı ben ilk önce herkese çok teşekkür ediyorum. Bence bundan sonra başlangıç devam ederse çok güzel noktaya gelecek ama birlik ve beraberlikle. E, hiçbir zaman tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Hep birlikte her şeyi yapabiliriz.